Merhaba arkadaşlar, benim adım Platon. Yeniden Doom bir Episode bire hoş geldiniz. Şu an Secret Map'teyiz. Şu kafesin içindekilere birazcık daha roket gönderebiliriz. Hepsi ölmemiş, iki tane roket göndermeme rağmen. Neyse olsun. Roketleri çok fazla harcamasak iyi olur çünkü e, bu map'te gerçekten gerekecek onlar. Zaten o yüzden e, almamız çok önemliydi. Geçen map'teki roketleri Secret'tan. Son Secret'ımızda roketleri aldı, aldık zaten hatırlarsanız. Bu kalanları direkt Chainsaw'la halledebiliriz. Çok fazla canımız gitmezse daha iyi olur tabii. Etraftaki armorları filan alıyoruz. Şimdi sadece öylesine. Buraya geldik sanırım. Aa, dur şuraya gelmedik ama oraya geleceğiz birazdan. Şimdi ee, dikkatli olun, canavar seslerini duyuyorsunuz değil mi? Bu kırmızı e, pentagram yıldıza basınca düşmanlar ışınlanmaya başlayacak. Ve birkaç tane roket kullandıktan sonra normal bir şekilde e, bunları öldürmeye başlayabiliriz. Ama o odanın içinde durmayın, tavsiye etmem. Çünkü gördüğünüz üzere epey fazla canavar ışınlanıyor ve biraz tehlikeli olabilir. Hayır, biraz daha mı ışınlandı? Hepsi öldü sanmıştım. Tamamdır. Sanırım burada başka item falan bırakmadım. Tamam. Şimdi, şimdi nereye gidebiliriz? Şuraya gitmedik sanırım henüz. Evet. Görünüşe göre öyle. Şu asansörden aşağı inip e, şuradaki canavarları, impleri falan snipe'layabilirsiniz.
Şuradan hızlıca... Ah, neyse. Damage almadan geçersek en iyisi olacak diyecektim ama aldık. Şimdi, şimdi ne taraftan gitsek? Şurada bir secret vardı. Onu aslında alabiliriz. Biliyorum bunu bulması gerçekten çok zor yani. Bilmeden bulması çok zor bir secret bu. Burada biraz can kaybettim ayrıca. Tamam, şimdi e, sarı key card'ımız olduğuna göre şuradan geçebiliriz. Onu göre göre nedense e, suratıma yedim o alev topunu. Ben de bilmiyorum neden. Ama olsun, olur böyle şeyler. Bu sırada e, Rocket Launcher'ı yeniden elinize alın. Çünkü bunu aldığınız zaman bunlar çıkacak. Bu bölümde gerçekten epey rokete ihtiyacımız oldu söylediğim gibi. Ve daha da olabilir, o da var. Şunları şimdiden patlatabilirim çünkü burası açılacak daha sonra. Burada rocket launcher'a ihtiyacımız var mıydı hatırlamıyorum neyse. Varmış sanırım. Ama oradaki patlayıcı varil de işe yaradı yine. Aynı şeyi gördü. O yüzden gerek kalmadı yani kullanmama rocket launcher'ı. Şimdi şunları patlatalım. Buradaki düğmeye basınca buradan canavarlar gelecek. Aslında orada bir tane sütun var, o açılacak söylediğim gibi. Ve bunları daha az kurşun harcayarak böyle halledebiliriz. Eğer çok fazla canımız gitmezse de daha güzel olur tabii. Neyse ki sersemliyorlar, yoksa canım epey giderdi şimdiye kadar. Tamam, hepsi bu sanırım. Buradaki camları da aldık. Tamamdır. Şimdi mavi kapı. Buradan değil, buradan da değil. Buradan. Aa, bir dakika, unutmuşum, burada rocket launcher'a biraz ihtiyacımız olabilir.
Biliyorum belki roket launcher kullanmak birazcık daha az zaman alır ama ne bileyim yine harcamak istemedim. Ne olur ne olmaz diye. Belki sonraki bölümlerde falan lazım olur. Gerçi çok fazla lazım olmuyor. En azından son bölüme kadar. Ama yine de ne olur ne olmaz. Bu sırada e, bu oyunda zıplama yapamıyorsun ama çok hızlı yürüyerek e, boşlukların içinden düşmeden geçebilirsin ve biliyorum epey imkansız görünüyor ama burası da öyle bir yer. Buradan atlayabilirsin. Aslında ben bunu yapmayacağım normalde ama sadece denemek için. Sadece denemek için. Burada save ediyorum. Ah olmadı. Neyse boşver. Daha fazla denemeyeceğim. Şimdi burada başka bir secret'ımız var. Burası orası. Bu merdivenlerden aşağı inince bu sütun e, otomatikman aşağı iniyor. E, bunları düşmeden almak biraz zor olabilir ama yine biraz zaman harcayarak yapabilirsiniz. Ah olmadı. Bu sırada bu oyunun şöyle bir mekaniği var. Düz koşmak yerine çapraz koşarsanız daha hızlı gidersiniz. Bu oyunda böyle. Nasıl diyeyim? Eğer satrançla aranız varsa aynı bir nevi satranç gibi. Nasıl e, çapraz giderek daha fazla yol kat, ede, kat ettiğiniz gibi. Yani ah gerçi ben niye öyle yapıyorum ki? Orada o- orada o şekilde dönmeme gerek yoktur. Şöyle yapayım. Heh, tamam böyle daha kolay oldu. Şimdi şuradaki asit havuzuna inmek zorunda kalacağız ne yazık ki. Biraz canımız gidecek orada. Ama olsun. Şurada açıklıklar açıldı. Oranın içinde ne vardı hatırlamıyorum açıkçası. Şu düğmeye basarak o e, çıkışa giden köprüyü şey yapacaksınız. Böylece o boşluğu öyle e, geçmenize gerek kalmayacak benim dedi, denediğim gibi. Ve orada biraz daha görünmezler falan var. Benim adım Platon. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sonraki bölümde görüşmek üzere. Map dört.